Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle şey yapımını göstereceğiz. Bir soru gelmişti. Abi o biyomu nasıl yapıyorsun diye. O biyomu herhalde o biyom dediği neydi? Hı, bomboş bir dünya. Yaratıcı yapıyoruz. Kişileştir diyoruz. Hazır ayarlar diyoruz. Şunu siliyoruz arkadaşlar. Ve e, num sıfır. Ravasıyla sıfır. Sıfır teknolojisi sıfır. Olmadı değil mi? Yapmadı. Yok yap. Şimdi hazır ayarları kullan diyoruz. Ve tam. Dünyamıza yer. Ucun F bir. Basacağım. Tamam. Şimdi o seç. E, evet. Blok eksi beş koordinatları. Koordinatları da x'i parantez içinden alıyoruz. X, Y, Z'nin. Z'nin de parantez içinde alıyoruz. Y'nin bir. En baştakinden biliyoruz. bir ve Z neydi? dört yüz elli bir. elli bir. Diyoruz. Tamam diyoruz ve bloğumuz yerleşiyor. Buraya ne yapacaksınız? Yapın böyle. Büyütüyorsunuz. Böyle büyütüyoruz. Böyle. Ne yapacaksınız? Yapın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.